Abi! Birini buldum.
İçeri ulaşmanın bir yolu yok mu?
Bak, durum çok acil. İçeridekileri çıkarmalıyız.
Dahili telefon hattı var sadece.
Ene biha Allah şufa Leyla.
Bir dakika, bir dakika. Telefon çalıyor. Herkes sussun.
Uskuti kulkom. Uskuti kulkom.
Efendim?
Tehlike geçti. Dışarı çıkabilirsiniz.
Arkadaşlar, korkacak bir şey kalmadı. Atlattık. Dışarı çıkabiliriz.
Hallasna! Hallasna!
Aslan Çınar nasıl oldu da benim gibi bir adama güvendi?
Güvenmemesi için bir sebep mi vardı?
Elbette var.
Buyur baba. Belki basmak istersin ha?
<laughs> Vay, bu güzel işte.
Şükran ya. Şükran.
İyi de neden patlatmadılar?
Bilmem.
Reis belki müdahale etmiştir.
Olabilir.
Üçüncü Dünya Savaşı'na hazır mısınız?
Ben hazırım.
Beyler teker çabuk, teker çıkın. Önce bayanlar. Acele yok. Güvendesiniz. Sakin olun. Sakin olun. Sakin olun.
Hey! Sen!
Hadi hadi hadi.
Ayrıl şöyle. Durun! Patlatırım.
Sakın yapma. Sakın yapma dedim. Sakın. Herkesi uzaklaştırın.
Çabuk çabuk çabuk.
Yaklaşma. Yaklaşma. Patlatırım.
Bomba!
Ne oldu Sebo?
Bomba patladı galiba reisim.
Ne diyorsun sen Sebo?
Eyvallah. Bombaydı galiba reisim. Hadi Akif, Ayşegül ses verin.
Ayşegül, Akif, duyuyor musunuz beni? Ayşegül, kızım!
<laughs> Radyoyu açın da biraz ajans dinleyelim.
İlker! İlker! Ayşegül! İyi misiniz? Ayşegül! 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 Ayşegül iyi misin?
Kulaklarım. Duymuyorum.
Hadi kalk. İlker! İyi misin?
Buradaki herkes ölmüş. Suriyeli, Türk, hepsi. Allah kahretsin.
Reis. Burada durum çok kötü.
Yaşayan kimse var mı? Herkes ölmüş mü? Yaşayan var mı Akif?
Yok reisim yok. Burası mahşer yerine dönmüş.
İnsanlar parça parça burada.
Suriyeli konuk. Teyit edebilir misin Akif?
Kimi nasıl anlayacağım? Durum çok kötü diyor.